Merhabalar, Merkür Bebe firmasından Törehan ben. Bugün size Merkür Bebe Hawk ebeveyn kontrollü bisikletten bahsedeceğim. Ürünümüz yedi nokta altı kilo ağırlığında on ayla beş yaş arası yirmi iki kiloya kadar kullanım sağlamaktadır. Öncelikle ürünümüzün katlanışından size göstereyim. Ürünü katlarken şuradaki tuşa basıp gidonumuzu çıkartıyoruz. Sadece çıkan parçamız bu. Onun dışında sağda ve solda bulunan gri tuşlarımız var. Ona basıp arkadaki ipimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman ürün zaten kendi şu şekilde katlamaktadır. En son aşamada ise sırt kısmında bulunan mandala bastığımız zaman sırt kısmında düşürüp şu pozisyona getiriyoruz. E, alt kısmına da dilerseniz ebeveyn kontrol çubuğunu konumlandırabiliyoruz. Bu şekilde kabin olarak da kullanılabiliyor. Ürünümüzü açarken de ekstra tuşa basmamıza gerek yok. Direkt olarak şu ön barda tekerleği şöyle çektiğimiz zaman ürün kendini kilitli bir şekilde açmaktadır. Ürünümüzün kullanım şekillerine gelecek olursak, ürünümüzün gidonunda üç aşama vardır. En alt kademe, orta kademe ve en üst kademe. Uzun boylu ebeveynlerin de rahatlıkla kullanabileceği bir yüksekliğe sahiptir ayarlanabilir mekanizması sayesinde. Arka tekerleğimizde gri bir mandalımız vardır. Bu fren olarak kullanılabiliyor. Ekstra olarak iki teker arasında şu bölgede bir demir parçası olmadığı için ürünü sürerken ayağımızın çarpma ihtimali de olmamaktadır. Ürünümüzün şuradaki gri mandalımız yer alıyor. Bu gri mandala basarak yatış kademesini ayarlayabiliyoruz şu şekilde. İki aşaması vardır gördüğünüz üzere. Tentemiz ekstra uzun bir yapıya sahiptir. U V koruyucu özelliği vardır. Yine ürünümüzün oturma ünitesinde şu şekilde pofuduk, dolgun bir yapıya sahiptir. Hem ön barında hem çocuğun oturduğu yerde. Bu da seyahatlerde ekstra konfor sağlıyor. Ekstra olarak standart yine beş noktalı emniyet kemerimiz mevcuttur. Ürünümüzün ön barını çıkartırken sağda ve solda bulunan gri tuşlara basıp rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Aynı şekilde takıyoruz. Ee, ürünümüz ebeveyn kontrollü bisiklet dışında üç tekerlekli bisiklet olarak da kullanılıyor. üç tekerlekli bisiklet olarak kullanırken de ürünümüzün sırt desteğini çıkarmamız gerekiyor. Ürünün sırt desteğini çıkartırken şurada bulunan gri mandalı dışa doğru çekiyoruz. Ardından şuradaki gri mandala bastığımız zaman bu şekilde sırt desteği çıkabiliyor. Emniyet kemerini de kurtardıktan sonra ürünümüz üç tekerlekli bisiklete dönebilmektedir. Ee, yerine takarken de çıkarırken kullandığımız, e, tuşa birazcık dışarı doğru açıp şuradaki çıkıntıyı, e, sırt kısmında ben yuvaya taktığımız zaman zaten içine oturmaktadır ve tekrar eski haline gelmektedir. Ürünümüzün kontrol çubuğunda üç aşama vardır. En üst aşaması kontrol çocuktadır. Orta aşaması kontrol çocuktadır. En alta aldığımız zaman boşa dönmektedir. Bu da küçük yaş grubunda ufaklıklar sürüyormuş gibi hissetsin diye kullanılan bir özellik. Ürünümüzün en büyük özelliklerinden biri oturma ünitesi çift taraflı kullanılabiliyor. Şurada bulunan gri mandala basıp olduğu yerde üç yüz altmış derece çevirebiliyoruz. Yine aynı şekilde Gri tuşa basıp olduğu yerde çevirebiliriz. Bu işlemi yaparken sadece ayak destek noktasını kaldırmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu ayak destek noktası isterseniz kullanılabiliyor. Çocuğumuz kendi kullanmaya başladıktan sonra çevirme tuşuna basıp üniteyi kendimize çeviriyoruz. Şu alt kısmında bulunan, şurada bulunan tuşlara basıp bunu dışa doğru çektiğimiz zaman bu çıkabiliyor. Çıktığı noktada da buralar boş kalmasın diye şöyle ekstra kapaklarımız yer alıyor. Bu kapakları buraya takarak çirkin görüntüyü ortadan kaldırmış oluyoruz. Ayak destek noktası çıktıktan sonra da e, karşımıza çıkan görüntü bu şekilde. Ürünümüzün pedal kısmına gelecek olursak kontrol şu an çocukta. Şuradaki gri mandala basıp bir tık öne çektiğimiz zaman pedal boşa dönüyor. Yine bu da çocuğumuzun küçük yaş grubunda kendini sürüyormuş gibi hissetsin diye kullanabileceğimiz bir özellik. Aynı tuşa basıp pedalı eksenin etrafında çevirdiğimiz zaman kontrol yine tamamen çocuğa geçmektedir. Ürünümüzde şu an dört farklı renk vardır. Siyah dışında gri, yeşil ve gold serisi mevcuttur. Ürünümüzde anlatabileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.